İyi günler sayın seyirciler. Bugün 5 Nisan 2020 Pazar günü. Biz Çağlarca'ya göbelek mantarı, yani kuzu göbeği mantarı aramaya geldik. Fakat görüyoruz ki buralarda bayağı eşilmiş, bulunmuş, kazmışlar. Biz de aramaya çıktık. Şöyle bakıyoruz. Hep de buralar aranmış. Biz aranmış yere geldik. Biz de tesadüfen bakalım. İşte buralarda az nemli ve yağmur yağdıktan sonra buldun mu? Ha, bak dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hı, herhalde ben
Bir dakika. Bak orada hafif baş veriyor. Bulmak da gerçekten çok zor. Heh, evet, onu çıkarırken yalnız köküyle birlikte çıkarmayacağız. Hafif şöyle ki dipten şöyle kır şeyini, ha, dibinde şeyler kalsın.
yerden.
Ha, evet, kopardı. Gösterelim bakalım. Kuzu göbeği mantarımız bulundu. Bir tane bulabildik. Böyle genelde rutubetli, loş yerlerde bulunur.
Çok zor bulunuyor.
Ve çok faydalı bir mantardır. B vitaminleri kompleksi ve demir ağırlıklı, kansızlığa iyi gelir. B vitamini kompleksinde B vitamini eksikliğine iyi gelir. Kanserlere karşı iyi gelir. Kilosu burada yaş haliyle Antalya'da 250 TL'ye satılmakta. Kuru hali herhalde daha fazladır. İhraç edilirken kurutulup satılıyor. Bu halde bile yaş halinde kilosu görüyorsunuz, yaş. Yaş. Kilosu 250 liraya satılıyor ve çok zengin multivitamin deposu. Şunun içine koyalım mı Suzan? Getir. Bayağı da bulduk. Ama bizim buralar aranmış. Şuraya koyalım mantarımızı. Kuzu göbeği mantarı. Evet. Aramışlar mı? Ya şunu avucun içine alsana bir gösterelim. Bayağı bulduk. 200 gram kadar bulduk. Bu karaciğere, böbreklere, sinir sistemine özellikle kansızlığa iyi gelmekte olduğu söyleniyor. C vitamini deposu aynı zamanda kansızlık içinde gerekli demir vitaminlerini barındırmakta. Şifa deposu. Gerçekten şifa deposu. Şöyle birer de fotoğraf çekelim aynı zamanda. Kuzu göbeği mantarlarımız.
Sizlere iyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.